Ne yapacağız bu koca evde bir başımıza anne?
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım. Ne oldu, ne bitti? Bu uyuşturucu meselesi ne? Aziz Bey hiç öyle bir şey yapar mı? Aklım almıyor.
Necati Bey de kayıp. Arıyorum açmıyor. Ya dönmezlerse? Bu evde giderse ne yaparız? Sokakta mı kalırız?
Baban olmazsa toplarız pılıyı pırtıyı gideriz diyor memlekete.
Ne diyorsun anne sen?
E adam haklı kızım. Ne yapacağız biz burada koskoca ev? Bizim gücümüz yeter mi? Atların yemini alamayız vallahi.
Ben hiçbir yere gitmem.
Ne yapacaksın? Burada mı kalacaksın?
Kalırım. Dönerler belki. Ha?
O biraz zor. Aziz Bey de İlhan Bey de hapiste. Hem çıksalar bile yargılanmaları, aklanmaları çok uzun sürer diyormuş avukat. Behiye. Ay Allah'ım, Behiye. Behiye. Kızım iyi misin?
Değilim anne. İyi değilim. Necati Bey'i bir daha göremeyecek miyim ben şimdi?
Kızım görsen ne olacak? Boş hayaller kurup duruyorsun. Yazık değil mi sana? Uyan artık bu rüyadan.
Uyanmak istemiyorum. Rüya da olsa güzeldi. Benim mutlu olmaya hakkım yok mu anne?
Var, var ama böyle değil. Davul bile dengi dengine. Bak filler tepişti, olan çimenleri oldu. Sana yazık değil mi kızım? Bak halimize.
Siz ne suç işlediniz?
Biz suç falan işlemedik.
Jandarma niye düştü arkamıza?
Birine benzettiler herhalde.
Çevirme var ileride.
Sağa dön, sağa dön. Çabuk.
Abi yakacaksınız beni de ya.
Dön sağa.
Eyvah fark ettiler. Bas, bas.
Polis de mi peşimizde?
Konuşma. Atlat şunları, istediğin kadar para vereceğim. Ara sokaklara gir. Ara sokaklara gir. Sağa gir. Sağa gir.
Öyle kaçamayız. Bir yere saklanmamız lazım.
Abi yol kapalı.
Allah kahretsin. Baba, polis geldi durdu. Baba buraya doğru geliyor.
Devam et. Geliyor mu? Geliyor mu?
Yok kimse.
Sola dön. Sola dön.
Abi dönemem, orası ters yön.
Ne diyorsam yap, dön.